お前はもう死んでいる。
Ya şu yarrak yazan.
Amına kodumun yarak meraklısı. Vallahi bulur sikerim seni ha. Lollipop gibi emersin sabaha kadar amına koyayım dilin uyuşur.
Orospu çocuğu. Ne çok yarak meraklısı var ya. Allah Allah ya, çete dönüyorum yarak yarak yazıyor amına kodumun dedesi ya. Oğlum bu kadar meraklıysan yollayayım ben sana her gün. Fotoğrafını çekeyim, alt açı, üst açı, yan açı, çapraz. İnikken, kalkıkken, kıvrımken. Annene göster. Yorum yapın birlikte sabaha kadar üzerine konuşun.
Özlemişim ya. Gündüz yayınlarını özlemişim, siz değil.
Smoke weed every day.
Var. Bu kadar prodüksiyon kasmışsınız amına koyayım, bir tane mikrofon alamadınız mı, gitti gidiyor da 10 TL.
Aptal orospu çocuğu.
Gideceğim abi ben, sikim bu ülkede durur muyum ya? <laughs> Allah Allah, manyak mısınız? Gideceğim abi, Amerika'ya gideceğim. Olmaz. Ben burada hastalanırım, ölürüm.
A few moments later.
Siktir git o zaman demiş.
Günümüz.
Sasi beri bak, Sasi beri bak. Bakıyorum Koray'a. Baktım ha. Bakıyorum ha. Ha bakıyorum. Nasıl bakılıyor beri? O beri bakma olayı nasıl oluyor? Şöyle mi oluyor yoksa? Böyle bu tarafa bakarken birden beri bak beri. Böyle mi oluyor? Nasıl oluyor? Bakıyorum ha. Ah. Daha bakayım mı? Nasıl bakayım daha? Bak bakıyorum bak. Bak görüyor musun bak? Bak kocaman göze bak. Bak görüyor musun? Nasıl bakıyorum görüyor musun bak? Nasıl bakıyorum bak. Gördün mü bak? Yo yo vurmayacağım merak etmeyin. Şaka şaka. Beni banlamıyor. Herif bir türlü beni banlamıyor. Ben bunun anasına sövüyorum, bacısına sövüyorum, sülalesine sövüyorum. Pezevenk bir türlü banlamıyor. Kafayı yiyeceğim, ne yapacağım lan? Diye böyle artık 1000 defa artık uzatırsanız o zaman siktir lan diyorum. Götüne bana böyle çakıyorum bak. Nasıl çakıyorum biliyor musun bak şöyle bak. Bak şöyle duruyorum böyle bak tamam bak. Şöyle duruyorum bak. Bak şöyle duruyorum bak. Nasıl çakıyorum biliyor musun? Bak şöyle bak. Affedersiniz kusura bakmayın.
Deş yapalım, deş, ittirme değil deş. Oğlum mal mısınız? Orada şey varsa götürmeyin işte. Ya bizim öbür çocuk da önden koşuyor tek. Sen bitirmeyeceksin, top bitirecek mal. Lan çocuk. Oğlum bu çocuk niye önden koşuyor tek başına o çocuk? Yo tamam yazmayın da siz yine de.
Jirox benim belki ben Jirox
Jurox. Bir şey diyeyim mi sana?
Seviyorum ben onu.
Ben sana Jurox adamın son iki harfidir.
Adamın son iki harfi ne ya? O ne demek?
Niye öyle bir şey yaptım ki ben?
Alo. Kalk lan işe gideceğim kalk. Sabah oldu oğlum işe gideceğim kalk. Hadi üstüne giy. Hadi üstüne giy.
<laughs> Gözleri gördünüz mü? Yazık ya. Ne güzel uyuyormuş hayvan. Vallahi ben utandım şu an ya.
Kalk lan işe gideceğim.
Algılamaya çalışıyor bir de yazık ya.
Kalk lan işe gideceğim kalk. Sabah oldu oğlum işe gideceğim kalk. Hadi üstüne giy.
Ya dur bir amına. <laughs> Sabah oldu.
Hadi üstüne giy salak salak bakma hadi kalk.
Abi yayın sonu bize bir şeyler sunarsın artık. Tabii kardeşim taşaklarımı açacağım. Kameraya sıfır diyeceğim ki alın bu da taşak. Ayıpsın yani sunmaz olur mu? Geri gitme, o arabayı satma, o arabayı al. Dedim ki amınızı yarrağınızı götünüzü yarrağınızı amını sikeyim dedim böyle. Sunucuyu alt F4 çektim oğlum. Ciğerim soldu yani. Ay tek yön yapmak lazım. Ananın ki ama hadi. Hadi oğlum çeker gibi. Ne ah lan hep böyle yapıyorum. Ananın
Fermuarını açıyorum.
Ne oluyor? Sikerim ama ya! Girdiğim yerlere bak. Allah aşkına abi, Allah aşkına yapmayın ya. Abi bak sikerim ama ya. Oynattığınız oyuna bakın ya. Ya Rauf senin namına koyayım ya. Bari ufak korku falan yapsaydınız abi, ne bileyim. Vallahi çok fena ya. Abi ağır gerildim. Bütün kanım çekiliyor ya.
Arkadaşlar Samet Yılmaz'ın Seks Partisi'ne hepiniz hoş geldiniz. Yalnızca erkekler gelebilir. Kadınlar almıyoruz. Çünkü biz femino erkekler olarak burada erkek erkeğe takılacağız. Samet Yılmaz'ın Partisi. Woo! Konukları sayıyorum arkadaşlar. Kemal Can Parlak.
Ya isim verme, isim verme bana böyle bir şey ya.
Efe Uygaç.
Oy ekibe bak.
Şükrü Şentürk.
Bir de Tuğkan Gönültaş.
Tuğkan Gönültaş.
Bu parti kaçmaz.
Ben elektriğe falan girmedim. Elektrikte benim işim yok.
Risk alalım mı? Seninle aynı anda bulduk. Aynı anda gittik falan filan. Sanmıyorum senin olduğunu.
Kanka ben admindeydim, şu an hala
senden düşünmüyorum zaten. Bence kanka emin değilsek sallandırmayalım ya.
Derse ilk başladığımda dedim ki mikrofonlarınız açık, herkes sizi duyabilir. Evet. Bir özürü hak ederdik ama neyse. Enthusiastic, illegal, clever, exactly the same, carry on. So here for example.
Amına koyayım sıkamadım. Vurdum gelmedi.
Oyun oynuyor.
Arkadaşlar nerede yaşıyorsunuz acaba? Kim sizden bu kadar rahat konuşan?
Bir özrak ettim diyor da çocuk amına koyayım BRH diyor anda.
Allah Allah.
<laughs> Bir tane daha geliyor.
Evet, bakın lütfen arkadaşlar mikrofonları...
Niye sana ne ipneye bak.
Hocam galiba oyunda mikrofonu
Ersin mikrofonu açık senin. Mikrofonu kapat.
Evet.
Hocam, nasıl gördü ben kendimi görmüyorum amına koyayım.
Lütfen o mikrofonu kapat.
Presente.
Ya bu çok iyi ya. Bu çok iyi ya.
Osman Atay. Osman Atay.
Presente.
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 Vallahi güzel gacı da bu.
Rengim Lal.
Presente.
Ananı avradını sikeyim. Presente. Amına koyayım köylüsü. Sivas'ta köyde amına koyayım.
Ya siktirin gidin ya. <laughs> Bu derstekinin yanındaki arkadaşı falan mı amına koyayım?
Rengim Lal.
Presente.
Ananı avradını sikeyim. Presente. Amına koyayım köylüsü. Sivas'ta köyde amına koyayım.
Cari. Cari.
Hocam, you know Turkish, right?
Oh my God, Man.
okay.
You know Turkish, right?
Okay hocam.
Maalesef.
Nice to know that.
<laughs> En güzel kaçı da bu diyor.
Cari.
Benim de var.
Oğlum siz kafanız mı güzel? Bir saatlik Batuhan gülmesi mi yaptın?
Eyvah.
Nerede o, nerede? Bekle.
Yapma.
Aha geldi.
Abi ben de gülüyorum.
Oğlum anksiyetem az. O nasıl ya? O ne oğlum? Oğlum ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Lan durdur durdur.
Yarrağını çekti canım. Arda Turan'ın yarrağını çekti canım.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ha yoruldum ya. Dakika birden yoruldum ya.
Bak evet yayında 16.
Aa tipe bak. Yeah.
Herkesin hangi çocuğu
Çocuğu seni götünü
Kord.
Amına koydum çocuğu seni sikerim böyle götünü sikerim ananı amına yaranı götünü sikerim amına koydum çocuğu sikerim amına koydum.
Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. Feel my heart, it's beating.